Evet, dün yaşadıklarımızdan sonra tekneye sizinle binmeyi düşünsem mi acaba? İnsan tırsıyor.
Levent Baba, sana hak vermiyor değilim. Gerçekten endişelerini anlıyorum ama rahatlaman açısından söylüyorum. Kendimce yani ufak önlemler aldım diyebilirim. Bunu belirtmek istiyorum öncelikle.
Allah Allah.
Öncelikle şu görmüş olduğunuz yedek anahtara suda batmayan anahtarlık taktırdım mesela.
Aa, batmıyor mu gerçekten?
Hayatım sen yine de pek eline alma bence. Ben onu geri alayım, ne olur ne olmaz. Başka neler yaptım? Ee, telefonum burada.
Güzel.
Şarj cihazım var burada, o da yanımda. Senin de muhakkak ilave edeceğin şeyler vardır. O çanta boş değildir herhalde.
Ah, biz de boş değiliz tabii ki.
Evet.
Suyumuz var.
Güzel.
Ki önemli. Atıştırmalık.
Biraz sana kadar ama.
Çakmağımız her an lazım olabilir.
Makul.
Mantıklı.
Ve en önemlisi çakı.
Aa, çakıyı yeni eklemişsin sanıyorum.
Her zaman keçilere denk gelemeyiz diye düşündüm.
Müthiş bir öngörü. Gördüğünüz gibi hazırlıklarımız tas tamam. Ya bu arada bence o kadar da hani kaygılanmaya gerçekten gerek yok. Yani yaşayabileceğimiz bütün talihsizlikleri yaşadık. Olabilecek her şey oldu yani. Sıramızı saldık bence. Daha da bize pek bir şey olmaz değil mi Ezgi?
Bence de olabilecek en kötü şeyler oldu ve bitti. Artık daha ne olabilir bunun üzerine?
Kesinlikle.
Ezgi?
Serdar,
Nasılsın?
çok iyiyim. Sen?
Ben de iyi. Tam seni arayacaktım ben de. Tesadüfe bak.
Öyle mi?
Evet.
E, Levent bir şeyler yap, bir bu eksikti çünkü. Yap.
Tamam, tamam. Serdar.
Levent siz de buradasınız.
Hı hı.
Evet, evet ama sen niye buradasın? Ee, sen New York'a gitmiyor muydun?
Ya evet sorma ya. Son anda bir tane hasta geldi. İşte çok uzadı. Dolayısıyla uçağı kaçırdım. Öyle olunca başka uçağa baktım. Onda da yer yok. Dolayısıyla bütün plan çöpe gitti. Ben de atladım hemen buraya geldim. Buradaki biliyorsun kalmıştın.
Evet, biliyorum. Talihsizlik bu başına gelen.
Siz hafta sonu kaçamağı mı?
Aslında şöyle oldu.
Nasıl?
Biz, e, e, biz
Özgür'ün kız kardeşinin düğününe geldik. Değil mi?
<clears throat> Evet, Özgür, Serdar. Özgür, Ezgi'nin patronu.
patron.
Ha. Serdar.
Yumruktan gel abi.
Peki.
Bu arada ben de bir düğüne katılıyorum bugün. Belki aynı düğündür.
Düğüne.
Hı hı. Bir arkadaşımın.
Aa, bir de arkadaşının.
Kerem Soy'dan.
Aha pişti. Ebru'nun abisin.
Tesadüfe bak. Ebru demek kardeşin senin. Şaka gibi resmen.
Büyük bir şaka.
Hatta şaka ötesi. <laughs>
O zaman düğünde beraberiz.
Evet.
Güzel tesadüf oldu. Ben de seni görmek istiyordum. Neyse ben sizi daha fazla tutmayayım. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Görüşürüz. Sabah.
Evet Levent Baba, konuyla ilgili yorumlarını alalım.
Bence bu kadar tesadüf bir uyarıydı.
Değil mi?
Tekneye binmekten vazgeçelim.
Bence de.
Oy oy, bir dalıp çıkaydık iyiydi ya.
İyi olurdu, serinlerdik.
O kadar da hazırlanmıştık Tedarikliydik yani.
Yani.
Ne olacak şimdi? Hı? Ne yapacağım ben? Hayır yani ya bu kadar da olmak zorunda mı? Bu kadar da olur mu?
Gerçekten bu kadar olmaz.
Sen uçağı kaçır, sonra düğüne gel. Yok yani, gerçekten fazla yok.
Yavrum sen bana ne ters ters bakıyorsun ya? Ben mi davet ettim jinekoloğu düğüne? Aa.
Farkındaysan ki belli ki değilsin. Başımıza ne geldiyse senin o dahiyane anlaşma teklifin yüzünden geldi.
O bir kere benim teklifim yüzünden değil sadece. Senin de teklifi kabul etmen yüzünden dersek daha uygun olur. O öyle tek taraflı sorumluluk gibi bir şey değil. O da ortak bir şey ya. Bazı şeyler öyledir yani. Öyle bir şey bu yani.
Baştan kabul etmemiştim. Demek ki içime doğmuş.
Ah be keşke dönebilsek değil mi o ana geri?
Pardon? Yani bu durumdan olumsuz etkilenen kişi benken bu cümleyi kurmak sana düşmez. Bana düşer. Keşke o ana geri dönebilsek. Keşke.
Etkilenmek mi? Etki, etki. Benim etkilendiğim şeylere ne olacak peki? Kolay zannediyorsun değil mi sana tahammül etmeyi?
Kim kime tahammül ediyor? Hayır, kim kime tahammül ediyor?
Özgür, Ezgi, biraz sakin olur musunuz? Şu anda tartışmanız bir yere varmayacak biliyorsunuz değil mi?
Yani bence Ozan haklı. Ya tartışmayı bırakıp çözüm bulmamız lazım. Hani düğüne çok az kaldı ya.
Haklısınız. Hı? Çünkü tartışmak tamamen zaman kaybı.
Arkadaşlar, Ezgi, sakin. Serdar'ın düğüne gelmesini engellememiz lazım ama nasıl? Ona odaklanalım, olur mu?
Fikri olan var mı?
Gerçekten kimsenin fikri yok mu?
Kızım dur bir ya. Düşünüyoruz, hemen öyle aklıma gelmiyor bir şey. Bak herkes düşünüyor.
Canlarım, güzellerim. Tamam takdir ediyorum, kafa yoruyorsunuz ama boşuna ya. Biraz gerçekçi olalım ama değil mi yani? Yani olamayız engel mengel gelmesine. Yok öyle bir dünya.
Sen rahatsın değil mi? Keyfin falan yerinde, orası iyi yani öyle. Çak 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 çak. Tabii ya, niye rahat olmasın ki? Her zamanki gibi başı belaya giren yine ben. Sağdan soldan olabilecek en kötü şeylerle uğraşan yine ben. Beyefendinin de belli ki en sevdiği özelliği bencilliği. Niye rahat olmasın? Yani o olmayacak da ben mi olacağım rahat? Rahat, temiz.
Canım benim, bir tanem. Yani dokunuyorum, kusura bakma dokunuyorum. Bencillikle ne alakası var ya? Biraz gerçekçi olalım diyorum ben sadece ya. Yani bu jinekolog arkadaş davetli değil mi? Davetli. Geleceğim dedi mi? Dedi. Ne yapabiliriz gelmesin diye yani? Ne yapabiliriz yani? Allah Allah, hal tavrın öyle ki sanki bir tek sen etkileniyorsun bu durumdan ya. Benim annem ne olacak annem? Ya benim yalanım ortaya çıkarsa? Ya annem durumu fark ederse o zaman ne olacak? Yani ben de mağdurum. Ya ama senin kadar çığırtkanlık yapmıyorum yani.
Ben de mağdurum. Annesine tek yalan söyleyen sen değilsin. Ben de söyledim. Hatta ben daha çok söyledim.
Varamayacağız bir yere, belli oldu yani. Varamayacağız. Anlaşıldı şu anda yani. Böyle tartışarak olmayacak. Şöyle yapalım bak, ben çözümü buldum. Hemen söylüyorum. Bu arkadaşın yolunu keselim. El kol bacak paylaşırız. Sen de abi katılırsınız belki.
Aa.
Gelirsiniz. Değil mi abi bir durum olursa?
Yani adamı çok dağıtırsan arkadaşım tabii toparlarım estetik anlamda.
Top estet, estetik anlamda da şey yaparsın. Bak
Ne diyeyim?
Ne?
öyle bir destek de var. Önünü keselim. Ne diyeyim yani? Ne diyeyim? Nasıl bir çözüm vereyim sana yani?
Duydunuz değil mi şahane fikri? Herkes duydu.
Maalesef.
Vahşi. Teşekkürler. Kalsın. Düğüne ben gelmesem?
Sebep? Hangi sebeple?
Hasta numarası yaparım, iyi yaparım bilirsin.
Ah be canım, sen nasıl yaşıyorsun ya bu yaratıcılıkla biraz fazla çünkü bünyeye bunu aldırmak lazım yani, değil mi? Yani hastayım desem annemler böyle ayaklanmayacak mı? Nasıl olacak? Ayağa kalkmayacaklar mı?
Kusura bakma. Tabii yalan konusunda senin kadar yaratıcı olamıyorum.
Peki şöyle yapsak, Serdar'ı arasak ya da birini aratsak, düğün iptal oldu desek.
Aa, daha yani fikir gerçekten. Hiç de ortaya çıkmaz değil mi? Hiç, hiç anlaşılmaz. Süper.
Yani, yani ilk aklıma bu geldi. Tabii ki ortaya çıkacak ama sonuçta anı kurtarırız.
<laughs> Sen anı kurtarmak için yalan söyleyenlerdensin öyle mi?
Hayır, tabii ki anı kurtarmak için yalan söyle.
Neyse. Neyse. Zaten beni ilgilendirmiyor. Bana ne?
Levent, senin bir fikrin yok mu?
Ezgi'ciğim kusura bakma ama bu sefer Özgür'ü haklı buluyorum.
Abi.
Yani bu durumda başka yapılacak bir şey yok gibi.
İşte akıllı adamın hali başka yani, aklın yolu bir.
Estağfurullah.
Abi.
O yoldan çıkamayan aklı bir tek kendine çalışıyor. Bize gelince fıs.
Tamam bak vallahi ben çok sıkıldım. Bunaldım bu ithamlardan, suçlamalardan, yeter. Ha, gidelim annemlere, değil mi? Dökülelim, itiraf edelim, her şeyi anlatalım. Olsun bitsin gitsin ya, tamam, tamam. Bu nasıl fikir?
Şahane fikir, hadi kalk.
E, tamam o zaman hadi ya.
Hayır, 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 hayır. Abi otur gözünü seveyim sakın.
Aa.
Yalan söylediğini öğrenirse annem mahvolur.
Ya seninki de.
Evet. Mahvolur teyzem. Ayrıca yani şöyle bir günde olacak iş mi ya? Bir sakin olun ya.
Çocuklar, biraz sakin olun. Sizi çok tansiyonlu gördüm birbirinize karşı. Havalar sıcak ondan herhalde.
Herhalde.
Bakın, biz hepimiz bütün gece orada olacağız. Hep birlikte el birliğiyle bu işin altından kalkarız. Yani özetle düğünde oyun içinde oyun olacak.
Sakin olun. Biz bütün gece yanınızda olacağız. Merak etmeyin, tamam mı?
Evet.
Sakin olun.
Tamam.
Hadi akşam düğünde buluşuyoruz öyleyse.
Hadi bakalım.
Sakın geç kalmayın.
Tamam tamam merak etme sen. Hızlı bir alışveriş yap hemen geleceğiz.
Tamam, gerginim zaten.
Tamam. Hadi Deniz.
Cansucuğum bir şey diyeceğim. Bana bir mail geldi, ona cevap vermem lazım. Sen benim alışverişi de halletsen ha.
Tam da sırasıydı. Tamam tamam hallederiz. Hadi görüşürüz. Hadi Levent.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.